Hareket ediyor oğlum, hareket ediyor.
Küçük timsah ama hiç olmuyor.
Ahmet Efe, timsahı gördün mü?
Ahmet Efe timsahı gördün mü oğlum?
Kamerayı. Efe bak anneciğim bana.
Annene bak oğlum, annene bak. Ahmet Efe annene bak.
Biraz da küçük timsah verse.
Gelin bak, timsaha yemek veriyorlar.
Bak
Ahmet Efe.
Ahmet Efe annene bak.
Yemek veriyorlar, gel. Gördün mü timsah nasıl yemek yiyor anneciğim?
Timsahını baba neden bize kalıp vermiyor? Ben küçük timsah niye vermiyor? Ben küçük küçük timsah. Aa, azıcık yer. Gözünü kırptı. Gözünü kırptı. Anne. Lan sopayı yiyor. Baba minik timsah gözünü kırptı, onu gördüm.
Hı hı.
Baba neden yanımdan gittiniz? Baba neden yanımdan gittiniz?
Buradan biz de görmek için oğlum.
Kardeşim şu aradan gel kardeşin yanına, ben bu tarafı alacağım.
Bu nasıl kalktı?
Baba ben anne ben Anne ben biliyorum.
Ahmet Efe. Tamam gel. Annene bak. Annene bak. Ahmet Efe sen de böyle bak.
Timsah.
Ben bu tarafa bak. Annene bak oğlum. Ahmet Efe annene bak.
Timsah diye. Timsah.
Gördün mü Ahmet Efe?
Bak göbeği de görünmeye başladı. Timsah. Küçük timsah da var. Hey, küçük timsah da var.
Bak yemek yiyecek şimdi bak. Bak yemek yiyor bak.
Ha şurada şurada. İpi mi almaya çalışıyor?
Hayır hayır. Timsah almaya çağırmaya çalışıyor.
Oo bak timsah.
Hop. <laughs> Korkma, korkma. Korkma ya. Korkma. Seni bırakır mıyım oraya? <laughs>
Gidelim mi?
Ha, verecek mi?
Hı. Şimdi de ufağa verecek herhalde.
Ha, küçüğe verecek Tarık.
Bak karşıda da var. Bak bak bak.
Aa, canlı. Canlı.
Bak karşıda da var.
Yanlış herhalde.
Yemek vereceğim, aç ağzını diyor.
Aç ağzını.
Bak bak bak, görüyor musun bak? Aç ağzını, yemek vereceğim sana diyor. Bak oraya. Bak bak bak, cam var burada, cam var burada. Korkma.
Dokunsaydı.
Tamam ama arkana dön bir bak.
Tabii canım.
Tamam bak. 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 Bak şimdi tavuk atacak ona. Aa, atmış bile.
Bir bekliyor yemek.
Ona bayağı
Gördün mü?
Hayır.
Bir tane daha var orada bak.
Hayır.
Hadi gidelim tamam. Korkman için getirmedim ben seni. Gel. Burada neler varmış? Allah, burada yılanlar var.
Bak burada ne var?
Anne.
Bilmiyorum.
Bak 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 oraya bak, şuraya bak.
Hareket etmiyor ya, o yüzden şey yapmıyor.
Anne. Timsah mı?
Hı hı.
Ben burada Anne gördün mü? Bak bak şuraya bak. Karşıya bak.
Anne bak.
Hadi gidelim. Diğerlerine de bakalım.
Evet, gerçek gibi.
Gel diğerlerine de bakalım.
Bir dakika. Bir dakika.